Merhaba arkadaşlar. yedi tane elliye katla kazıyacağız. Bonus boş. on yedi, kırk altı, otuz bir, yirmi beş, yirmi iki, sekiz, on üç, on sekiz, kırk dört, otuz sekiz, kırk sekiz, otuz dokuz, bir, kırk iki, otuz yedi, yirmi altı, yirmi dokuz. Bu boş. otuz bir, sekiz, on yedi, kırk, on sekiz, kırk sekiz, otuz altı, yirmi altı, bir, otuz, on beş, on üç, yirmi üç, yirmi dokuz, yirmi sekiz, on altı, otuz iki. Bu da boş. Bonus boş. kırk sekiz, yirmi üç, on üç, yirmi bir, otuz iki, kırk beş, altı, yirmi dokuz, yirmi beş, otuz altı, kırk üç, bir, yirmi altı, otuz beş, otuz dört, kırk bir, kırk altı. Bu da boş. yirmi bir, kırk dokuz, dört, yirmi üç, on altı, kırk yedi, yirmi bir, yirmi dokuz, otuz, otuz yedi, yirmi yedi, on altı, kırk dokuz var, elli lira. yedi, üç, kırk beş, yirmi dört. Evet, buradan elli lira çıktı.
otuz dokuz, kırk beş, üç, on sekiz, kırk üç, on yedi, otuz altı, otuz bir, kırk iki, kırk yedi, kırk altı, yirmi iki, kırk dokuz, otuz yedi, otuz dört, on iki, dört. Bu da boş çıktı. üç, on dört, kırk dört, yirmi dokuz, yirmi yedi, otuz altı, dokuz, on sekiz, kırk üç, sekiz, bir, otuz bir, otuz, yedi, kırk yedi, otuz yedi, otuz dokuz. Evet, bundan iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz lira bulduk. yirmi altı, on bir, otuz iki, otuz yedi, kırk beş, on dört, yirmi bir, otuz altı, kırk yedi, otuz, yirmi yedi, dört, yirmi beş, kırk dört, kırk bir, yirmi altı, kırk dokuz. Bu da boş. Şimdi yedi tane üç yüz elli T L'lik kart kazıdık arkadaşlar. iki yüz elli lira buradan çıktı. elli de buradan çıktı. iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz çıktı pardon. Şuradan. elli de buradan beş yüz elli. iki yüz lira karımız var. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.